Herkese merhaba. Dünyamızın okyanusları birçok gizeme ev sahipliği yapıyor ve insanlığın bu gizemlerin hepsini çözmek için muhtemelen 100 yıldan fazla zaman harcaması gerekecek. Araştırmacılar su altında yeni bir batık şehir, bir heykel veya tam olarak anlayamadıkları yeni bir şey bulduklarında en çok şunu merak ediyorlar: Bu şey oraya nasıl geldi? Bu gizem dolu bulgulardan biri 1997'de keşfedilen bir sesti. Bilim insanları yıllarca kesin bir açıklama bulamadılar. Bununla birlikte pek çok kişi bu sesin inanılmaz büyüklükteki bir canlı tarafından üretildiğine dair teoriler öne sürüyor. Bu videoda su altında bulunan gizem dolu nesnelerin sırlarını anlatacağım. Hadi başlayalım. Aslan Şehri. Kayıp şehir Atlantis'i daha önce duymuştunuz değil mi? Duymadıysanız su altında kaybolan antik bir şehir Atlantis. Bazıları bunun bir efsane olduğuna inanıyor ancak bazıları hiç pes etmeden onu aramaya devam ediyor. Ne var ki Atlantis gezegenimizdeki tek sualtı şehri değil. Fakat şimdi bahsedeceğim şehri aramanıza gerek yok. Çünkü konumu zaten biliniyor. Aslan şehri Çin'de bulunuyor. Bilim insanları bu antik yerleşimin 1300 yıldan daha eski olduğunu keşfettiler ancak su altında kalışı o kadar eskiye dayanmıyor. Şehrin sular altında kalması 1959 yılında yerel yönetimin bir hidroelektrik santralini inşa etmesi sonucu gerçekleşti. Yapılan inşaat sonucunda şehir tamamen sular altında kalmış ve böylece 573 kilometrelik alana sahip bir göl ortaya çıkmıştır. Göle Binada Gölü ismi verilmiş. Yönetimin bu kadar eski bir yeri sular altında bırakması garip geliyor ama belki de bunun nedenleri vardır. Çince ismi Shicheng olan kentten sel felaketinden önce 295 bin kişi tahliye edildi. Bugün şehir su altında sadece 26 ile 40 metre derinlikte yer aldığından dünyanın her yerinden dalgıçlar için bir hayli popüler. Ayrıca oldukça iyi korunmuş durumdadır ve alanı 62 futbol sahasının toplam alanına eşittir. Baye. Sadece birkaç bin yıl önce Julius Caesar, Pompey ve Gaius Marius gibi büyük isimlerin dolaştığı bir yeri ziyaret etmeyi hayal ettiniz mi hiç? Öyleyse dikkatlice izleyin çünkü şimdi size böyle bir yer göstereceğim. Gerçi oraya ulaşmak için yol gitmek değil yüzmek gerekiyor. Baye, İtalya'nın Napoli Körfezi kıyısında bir sahil kasabasıdır ve tam olarak ne zaman kurulduğunu söylemek imkansızdır. Romalı aristokratlar birden ona aşık olana kadar bu kasabada kayda değer hiçbir şey yoktu. Baye'nin çok güzel bir bölgede olduğunu fark ettiler ve buraya evlerini, tiyatrolarını ve tapınaklarını inşa etmeye başladılar. Antik Roma döneminde Baye lüks ve şenlikli bir yerdi. Ama bugün neredeyse tamamen su altında kalmış durumda. Günümüzde yapıların neredeyse hiç korunmuyor olmasına rağmen su altında hala birkaç antik Roma mimarisi örneği bulabilirsiniz. Turin denizi sularına inen dalgıçlar milattan önceki yıllarda inşa edilen bu heykelleri, kalıntıları, sütunları ve kemerleri görebilirler. Ne üzücü ki hepsi birkaç on yıl içinde muhtemelen tamamen ortadan kaybolacak. Doğa kimseyi bağışlamaz ve aslında bu bölgeyi sular altında bırakan sele neden olan doğanın ta kendisiydi. Bilim insanları her şeyin sebebinin volkanik faaliyet olduğu konusunda hemfikirler.
İskenderiye Feneri. Eski insanlar bugün bile hayal gücümüzü zorlayan muhteşem yapılar inşa etmeyi başardılar. Haklı olarak dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilen İskenderiye Feneri'ni hiç duydunuz mu? Bu fener M.Ö. 3. yüzyılda ve yaklaşık 150 metre yüksekliğinde inşa edilmiştir. İnşaatın yaklaşık 20 yıl sürmüş olması gerekirdi. Ancak böylesine büyük bir yapı bir şekilde sadece 5 yılda inşa edildi. Günümüz mühendisliği için öğrenilecek bir şey olabilir mi? İskenderiye Feneri Faros adasına inşa edildi ve gemilere resifleri geçerken yardım etmesi bekleniyordu. İnanılmaz görünüyor ama bu deniz fenerinin ışığı 51 kilometre uzaktan görülebiliyordu. Bazı kaynaklar 81 kilometre olduğunu iddia ediyor. Böylesine görkemli bir yapıyı bugüne kadar korumak harika olurdu. Ama ilk yıkım 4. yüzyılda Mısır tarihinin en güçlü depremi nedeniyle gerçekleşti. O zamandan beri deniz feneri sadece 30 metre yüksekliğinde. 12. yüzyıla gelindiğinde fener o kadar harap durumdaydı ki artık kimse kullanmıyordu. 14. yüzyılda ise başka bir depremle tamamen yıkıldı. Fenerden geriye bugün bize tek kalan su altında sadece birkaç parça. Yine de bazılarının üstünde eski dönem yazıları hala görülebiliyor. Bilinmeyen şehir. Şimdi anlatacağım sualtı şehrine hayalet kasabada denilebilir. Neden mi? Çünkü 2,4 kilometre karelik alana sahip mimari kompleks hakkında hiçbir bilgi yok. Bilim insanları belgelerde herhangi bir şey bulamadılar. 2001 yılında Çin'deki Fushan Gölü'nün dibinde dalgıçlar kazara oymalarla kaplı çok sayıda büyük taş keşfettiler. Daha sonraki incelemeler bu taşların yaklaşık 1750 yaşında olduklarını gösterdi. Bazı bilim insanları bu kalıntıların aslında Dayan Devleti'ne ait antik yapılar olabileceğini öne sürüyor. Büyük olasılıkla bir depremde yıkıldılar ve enkaz su altında kaldı. Başka bir teoriye göre bulunan kalıntılar batık şehir Yuyuan'ın enkazıdır. Bu teoriler iyi ama yeterince sağlam değil. Çünkü daha sonra yapılan araştırmalar Dayan ve Yuyuan şehirlerinin ahşap ve kilden yapıldığını gösterdi. Oysa hatırlayacağınız üzere bu kalıntılar taştan yapılmıştı. Daha da ilginç olanı taşları süsleyen gizemli oymalar. Henüz deşifre edilmemiş semboller içeriyorlar. Bu nedenle Fushan Gölü'nün dibindeki kayıp şehir insanlığın henüz çözemediği bir bilmece olarak duruyor. İsa Peygamber Heykeli. İtalya'da Cenova yakınlarındaki San Fruttuoso körfezinde 17 metre derinlikte bulunan 2,5 metre yüksekliğindeki İsa Peygamber heykeline bir bakın. Şaşırtıcı bir şekilde sayısız yosunla kaplı figür hala tanınabilir durumda. Ne harika bir keşif diyorsunuz değil mi? Ben de öyle düşündüm. Ta ki İsa'nın bronz heykelinin kasıtlı olarak suya indirildiğini öğrenene kadar. Bu olay 22 Ağustos 1954'te gerçekleşti ve fikir İtalyan dalgıç Duilio Marsante'ye ait. 1947 yılında dalgıçın bir arkadaşı burada hayatını kaybetti ve Duilio arkadaşının hatırasını yaşatmak için bir şeyler yapmak istedi. Aklında İsa Peygamber'in bir heykelini yerleştirme fikri vardı ve yaptı da. Bugün burası sualtı dalgıçları arasında popüler. San Fruttuoso körfezinde su çok şeffaftır. Bu nedenle heykel en küçük detaylarına kadar görülebilir. Bu arada bilinen ismiyle Derinliğin Mesih'i bu türden tek heykel değil. İki kopyası daha var. Biri Karayip ülkesi Grenada'nın başkent kıyılarında, diğeri ise 1965 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Florida'da inşa edildi.
Atlit Yam. Gezegenimizin su altında kalmış en eski şehirlerinden birini görmek istiyorsanız ya İsrail'e gitmeniz ya da gitmeyip bu videoyu izlemeye devam etmeniz gerekiyor. Hayfa şehri yakınlarında sular altında bulunan Atlit Yam köyünün yaşı 9000 yıldan az değil. Burası büyük ve refah içinde bir köydü. Ancak bugün tek ziyaretçileri dünyanın her yerinden gelen cesur dalgıçlar. Bu bölge sırf çok iyi korunmuş olduğu için popüler. Bilim insanları analiz için toprak almayı düşünene kadar bu fenomenin nedenini çözemediler. Ortaya çıktı ki Atlit Yam benzersiz bir granül taban üzerinde bulunuyor ve bu da köyün çok iyi korunmasına olanak sağlamış. Bu iyi korunmuşluğun ne seviyede olduğunu anlamanızı sağlamak için şu kadarını söyleyeyim. Araştırmacılar batık binalarda eski zaman sakinlerini hasta eden böcekler bulabildiler. Etkileyici değil mi? Bu arada bilim insanları köyü su basmasına neyin sebep olduğunu hala bulamadılar. Bazıları buzullar eridikçe okyanusların sınırlarının genişlediğini ve sonunda köyün su altında kaldığını öne sürüyor. Ayrıca ani ve güçlü bir tsunami olduğuna dair başka bir teori de var. Er ya da geç bilim insanlarının sebebi bulacağından emin olun. Sonuçta Atlit Yam köyü daha 1984'te keşfedildi ve o zamandan bu yana fazla zaman geçmedi. Divata Vishnu Tapınağı. Endonezya'da bulunan Bali adası çok sayıda tapınağa ev sahipliği yapar. Ancak bazılarını ıslanmadan ziyaret edemezsiniz. Divata Vishnu Tapınağı Bali'deki en sıra dışı tapınaklardan biridir ve bunun nedenini tabii ki tahmin ediyorsunuz. Bu tapınak suyun altında yaklaşık 27 metre derinlikte bulunuyor. Bu tapınağa ulaşmak için dalgıçlar Bali'nin kuzeybatısındaki küçük balıkçı köyü Pemuteran sahillerine gelirler. Çok fazla uğraşmadan bazı bilgileri bulmaya çalışırsanız şöyle bir bilgiyle karşılaşırsınız. Yapı 5000 yıldan daha eski ve bazı dramatik olaylar nedeniyle su altında kaldı. Ancak tabii ki ben bu kadarıyla yetinmedim ve daha derine inmeye devam ettim. Divata Vishnu'nun eski bir tapınak olmadığı, yakın bir zamanda inşa edilmiş yapay bir resifin parçası olduğu ortaya çıktı. Gerçek şu ki birçok mercan ve diğer deniz bitkileri için dikey yüzeylere tutunmak daha kolaydır. Bu tapınağı yapmaya bu yüzden karar verildi. Yapanlar böylece çifte fayda ettiler. Hem denizdeki canlılar kendini iyi hissediyor, hem de dünyanın her yerinden dalgıçlar buraya gelmek için can atıyor. Mars Savaş Gemisi. 31 Mayıs 1564'te İsveç savaş gemisi Mars, Kuzey 7 Yıl Savaşı sırasında battığında enkazın nerede olduğunu kimse tam olarak bilmiyordu. Uzun yıllar boyunca araştırmacılar Baltık Denizi'nin dibini inceledi. Şansları ancak Temmuz 2011'de yaver gitti. Geminin tüm bu süreç boyunca Öland Adası'nda bulunan Böda Limanı'nın 10 deniz mili kuzeybatısında ve 73 metre derinlikte olduğu ortaya çıktı. Mars'tan çıkanlar nihayet Vastervik Müzesi'nin koleksiyonuna dahil oldu. İçinde bronz toplar ve 1563 yılında basılmış sikkeler bulundu. Gemiyi keşfeden dalgıçlar hem şaşırtıcı hem de üzücü hikayeler anlatıyorlar. Bunun sadece bir gemi değil, bütün bir savaş alanı olduğunu ve içine daldığınızda geçmişte olanların dramını neredeyse fiziksel olarak hissettiğinizi söylüyorlar. Geminin enkaz olduğu gün bu yerde 1000'den fazla insan hayatını kaybetti. Suyun yüzyıllar boyunca neleri gizleyebileceğini keşfetmek çok şaşırtıcı değil mi? Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.